Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili lise öğrencilerim. Bursluluk sınavı tarihi gittikçe yaklaşıyor. iki bin yirmi iki yılı bursluluk sınavında fırsat yılı olabilir dedik. Lise öğrencilerim bursluluk sınavıyla ilgili en çok bilgilendirilmeye ihtiyaç duyan öğrencilerim diyebilirim. Çünkü liselerde çok ciddi dezavantajlarla birlikte bursluluk sınavını kazanmak için çok ciddi fırsatlar var. Hele hele iki bin yirmi iki yılının getirmiş olduğu fırsatlarla birleştirirsek lise öğrencilerim bu sene bursluluğu size çok rahat kazandıracağız. Hiç merak etmeyin. Tek istediğim şey sizden, siz de kazanmayı isteyin yeter. Hangi sınıf daha avantajlı? Bazı sınıflarda nelere dikkat edilmeli, nelere dikkat edilmemeli? Bunlara şimdi değineceğiz. iki bin yirmi iki yılda fırsat yılı olacak dedik. Soracaksınız hocam niye ki fırsat yılı olsun? Bundan da bahsedeceğiz. Öncelikle hazırlık dokuz, on ve on birinci sınıflar bursluluk sınavına giriyorlar. on ikinci sınıflar bursluluk sınavına giremiyor. Nedeni de şu, çünkü bursu kazandığınızda Ekim ayı itibariyle almış oluyorsunuz. Bu on ikinci sınıflar, şu anki on ikinci sınıflar Ekim ayında mezun olmuş oluyorlar. Zaten burs alamıyorlar o tarihte. O yüzden bunlar giremiyorlar. Hazırlık sınıflarında sekizinci sınıf müfredatından soru çıkıyor. Birçok hazırlık sınıfı öğrencim bu konudan habersiz. sekizinci sınıf konularına çalışacaksınız. dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine de dokuzuncu sınıf derslerinden, konularından soru çıkacak. Şimdi sizleri bunlarla ilgili detaylı olarak bilgilendireceğiz. Öncelikle sekizinci sınıf konusundan çıkıyor dedik hazırlık sınıflarına. Hazırlık sınıfları Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler yani inkılap tarihi, Atatürkçülük, din kültüründen toplamda yirmi beşer, toplamda yüz soru sorulacak. Şunu söyleyelim. Hazırlık sınıfı öğrencisi ne demek? Hazırlık sınıfı olan iyi bir liseyi sekizinci sınıfta L G S'ye girmiş, kazanmış demek. Hazırlık sınıfını kazandıysan zaten sen L G S'den çok iyi bir puan almışsın demektir. Ufak bir çalışmayla şöyle sekizinci sınıf bilgilerini tazeleyerek bursluluk sınavını da kazanabilirsin. Hazırlık sınavına geçtiğinde öğrencilerimiz bursluluk sınavıyla bağını kesiyor. Yeni liseye hazırlanmaya çalışıyor. Hazırlığı geçip lise bire geçmeye çalışıyor derken hazırlık sınıfı öğrencileri de bursluluk sınavı ikinci, üçüncü plana itilmiş oluyor. Sen çok kolay ufacık çalışmayla emin ol bursluluk sınavını rahat kazanabilirsin. Çünkü sekizinci sınıfta öğrendiğin konuların üzerinden çok fazla zaman geçmedi. Geçtiyse de hemen hatırlarsın. Gelelim bizi en çok ilgilendiren asıl dokuz, on ve on birinci sınıflara. Dedik ki dokuz, on ve on birlere dokuzuncu sınıf müfredatından soru çıkıyor. Ya hocam bu niye böyle oluyor? Niye dokuzdan çıkıyor? Çünkü liseler onuncu sınıfa geçtiğinde alan, bölüm, dal seçimi yapıyorlar. Liseler çok farklı. İmam Hatip, Meslek Lisesi, Anadolu Fen Lisesi, işte buna benzer Sosyal Bilimler Lisesi. Bütün bu liselerin ortak dersler sadece dokuzda var. İmam Hatip'te onda başka bir ders var.
Meslek lisesinde başka bir ders var, fen, fen lisesinde başka bir ders var. Ortak ders topluluğu bulmak zor olduğu için dokuz müfredatından soru çıkıyor. Şunu söyleyelim, üniversite sınavında T Y T'de de dokuz müfredatından soru çıkıyor. Şaşıracak bir durum yok burada. Ancak şunu unutmayalım, öğrencilerimiz şunu söylüyor. Hocam biz dokuzuncu sınıftaki öğrencilerin girdiği soruların kitapçığın aynısıyla mı gireceğiz? Hayır, siz farklı kitapçıklar, farklı sorular, farklı zorluk derecesine ait sorularla sınava gireceksiniz. dokuzuncu sınıflar zaten bu sınava kesinlikle girin. Neden kesinlikle girin? dokuzuncu sınıfta yazılılara iyi çalışmış bir öğrencinin bursluluk sınavını zaten hiç başka ekstra çalışma yapmasına gerek yok. Tek yapması gereken daha fazla test çözüp deneme çözmek. Dolayısıyla dokuzuncu sınıf öğrencim, eğer ki yazılılarını iyi bir şekilde çalışıyorsan, yüksek notlar alıyorsan yetmiş, seksen, doksan üzeri sınava da girmeni çok çok şiddetle tavsiye ediyorum. Birazcık test çöz ve birazcık deneme çözerek bu pek konuları pekiştir. on ve on birinci sınıflarda bursluluk sınavı ile ilgili motivasyon düşüyor. Bir öğrenci onuncu sınıfa geçtiğinde, on birinci sınıfa geçtiğinde bursluluk sınavına girme oranı gittikçe azalıyor. dokuzların yüzde olarak yüzde altmışı yetmişi giriyorsa örneğin on ve on bire geçtiğimizde bu sayı yüzde onlara yüzde yirmilere düşüyor. on birinci sınıflar hele hele bursluluk sınavında çok zorlanıyorlar. Öğrenciler bana yazıyor. Ya hocam ben onuncu sınıf on birinci sınıf konusuna mı çalışayım? Tekrardan dönüp dokuza mı çalışayım? Gözünü seveyim ben girmiyorum diyorlar. Aslında hiç de öyle değil. on birler neden motivasyonu çok düşüyor? on birinci sınıfta bursluluk kazanırsanız yaklaşık dokuz on ay on bir ay en fazla burs alıyorsunuz. Öğrenci de diyor ki ya hocam ben dokuz on ay burs alacağım diye çalışamam diyor. Peki gerçekten böyle mi? Hayır, hiç de böyle değil. on birinci sınıfta bursluluk sınavına çalışan bir öğrenci on ikinci sınıfta girmiş olacağı, gireceği L G şeyin Y K S'nin T Y T'sine çalışmış olur. T Y T'ye üniversite sınavına giren tüm öğrenciler girmek zorunda ve iyi bir başarı elde etmek zorunda. E on birinci sınıfta bursluluk çalışan bir öğrencim zaten T Y T çalışıyor demektir. Üniversite sınavına peşin peşin hazırlanıyor demektir. Çünkü üniversite sınavında da T Y T'de dokuzuncu sınıf konularından soru çıkıyor. on birinci sınıflar geriye dönüp dokuzuncu sınıf çalış konularına ben çalışmayacağım demeyin. Zaten on birde çalışmazsanız on ikinci sınıftayken geriye dönüp dokuzuncu sınıf konularına mecbur çalışacaksın. Dolayısıyla on ve on birinci sınıfların unuttuğu şey şu. Y K S'de T Y T sorularda dokuzuncu sınıf konularından çıktığı için sen on ve on birde bursluluk sınavına çalışırsan aynı yerin ya zamanda T Y T'de de çalışmış oluyorsun sevgili öğrencim. O yüzden on ve on birler mutlaka ama mutlaka bu sınava hazırlanın. Ve aynı zamanda Erkenden bir yıl iki yıl öncesinden T Y T'ye de hazırlık yapmış olursunuz. Benim bir öğrencim onuncu sınıfta girdi bursluluğa kazanamadı. on birinci sınıfta girdi bursluluğa kazanamadı. Üniversite sınavında T Y T'de full'e yakın net yaptı. Ya hocam bursluluğu kazanamadım ama iyi ki çalışmışım, T Y T'ye çok faydası oldu dediler. Bu nedenle on ve on birler sınava kesinlikle girin sevgili öğrencilerim. Sınava kesinlikle girin. Çünkü on ve on birinci sınıfta birçok öğrenci motivasyonu düşmüş olarak bursluluk sınavına giriyor. Bu kadar motivasyonu düşük aday arasında bursluluk sınavını kazanmak artık sizin için çok kolay bu videoyu izledikten sonra. Neden fırsat yılı olacak hocam iki bin yirmi iki? Çünkü sınav dört Eylül iki bin yirmi ikide. Birçok öğrenci sınav tarihinden dolayı sıkıntıya girmiş durumda, motivasyonu düşmüş durumda. Sınavdan hemen önce iki buçuk aylık bir yaz tatili var. Yaz tatili öğrencinin motivasyonunu, konularını, çalışmış olduğu konuları unutmasını sağlayan, motivasyonunu düşüren bir etken. Konuların üzerinden çok zaman geçecek sevgili öğrencilerim. dört Eylül iki bin yirmi ikide sınava gireceksiniz ve siz dört Eylül, on Eylül iki bin yirmi birde yani bir yıl önce işlediğiniz konulardan sınav olacaksınız. Dolayısıyla kesinlikle girmelisiniz bu sınava çünkü bu kadar motivasyonu düşük, konuları unutmuş adayın arasından siz mantıklı ve az bir çalışmayla, planlı bir çalışmayla arasından sıyrılmanız çok kolay olacak. Başvurular halen başlamadı. Öğrenci ve veliler sınav moduna girmedi, giremediler. Bu da sınavın netlerinin, taban puanlarının düşmesi açısından çok önemli bir veri. Liseler zaten düşük motivasyonla sınava giriyor dedik. Hazırlık sınıfı öyle, dokuzlar öyle, onlar öyle, on birler öyle. Hepsinde düşük motivasyon var. Bu sınavı liselerde motivasyonunu yüksek tutan, ben bu sınava çalışacağım, kazanacağım diyen, hiç olmazsa zaten üniversite sınavında T Y T'de bana faydası olur diyen, planlı, yavaş yavaş sindire sindire çalışan öğrencilerin bu sınavı kazanacak. E hocam nasıl olacak planlı, sindire sindire yavaş yavaş? E zaten Bilişim Akademisi'nde iki bin yirmi iki bursluluk sınavı oynatma listesini şöyle bir karıştırın. İhtiyacınız olan tüm videoları orada göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın sevgili öğrencilerim. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.